Kızlık zarının bozulduğu nasıl anlaşılır? Bu gözlükle. Hayır, tabii ki bu gözlükle değil. Ama benim en sevdiğim gözlüğüm. Ama kızlık zarının nasıl bozulduğunu size anlatırsam, yani bozulduğu nasıl anlaşılır kısmını ne yazık ki sadece doktor ve ebeler anlayabilir, tatlı kızlar. Yani bunu sizin açıp bakmanızı anlayabileceğiniz bir süreç değil. Ya bir doktor kontrolü ya bir ebe kontrolüne gidip orada bozulmuş mu bozulmamış mı ve kızlık zarı bozulması nedir? Asıl sormanız gereken bu soru. Hafif kanama mı oldu? Kızlık zarı bozulmuş olabilir mi? Evet, bekaret dediğimiz olay, yani bu kızlık zarı dediğimiz olay halka dairesel bir yapının çentiklerinden birinin kopmasıyla oluyor. Ee, ve sizin bunu bakarak anlamanız ne yazık ki bence zor. Bir kadın doğum doktorunun anlaması çok daha e, doğru bir yaklaşım olur diyorum. Lütfen bu konuyla ilgili ayrıntılı videoları diğer videolarımdan takip edebilirsiniz. Esra Çabuk Cömert YouTube kanalını takipte kalın.